12. Afganistan'ın işgali. Talikan'a, Afganistan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Orada Allah'ı hakkıyla bilen insanlar vardır. Onlar ahir zaman Mehdisi'nin yardımcılarıdır. Kitabül Burhan, sayfa 59. Talikan'a yazık oldu. Hadiste Afganistan'ın Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanında işgal edileceğine işaret edilmektedir. Rusların Afganistan'ı işgali olan 1979 yılı Hicri 1400 yılına, diğer bir ifadeyle Hicri 14. yüzyılın başlangıcına denk gelir. Bilindiği gibi hadislerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 100 yıl başlarında çıkacağı haber verilmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili diğer pek çok alametin de Hicri 1400 ve Hicri 14. yüzyıl başlarına denk gelmesi bu tarihlerin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı hakkında önemli bir işaret taşıdığını gösterir. Orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Rivayetin bu bölümünde Afganistan'ın maddi zenginlik kaynaklarına dikkat çekiliyor olabilir. Bugün Afganistan'da çeşitli sebeplerle işletilmeye açılmamış büyük petrol yatakları, demir havzaları ve kömür madenleri tespit edilmiştir.